Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece e, deneyine, deneye ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet. <clears throat> Geçmişten günümüze bilimsel gelişmelerin iddialarına rağmen
Is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Ay bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kimin çocukları arkadaşlar? Onun çocukları.
Yes, it's a cat. Do you see the cat? Huh? Yes, yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat. Wonderful. What does a cat say? It says moo. It says moo. Wonderful. Please repeat after me. It says moo. Very good. Great job. Wonderful.
Başka İtilaf Devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Ne?
Nur kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Hocam çişe gidebilir miyim?
Edilmiştir. Maddi olanı, e, beş duyu organına hitap edeni, e, deneye tabi tutulabilecek bir alanı kendine e, konu edindiği için, hocam bunu bir daha başa alıyorum. İlerlemiş, çarpmışım buraya. Tamam, böyle kestim. Şimdi bir daha başlayacağım. Heh? Bu slide, evet. <clears throat> Geçmişten günümüze bilimsel gelişmelerin
dört A kare olacak. Burası dört A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Necdet'im burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare arkadaşlar, A kare unutmayacağız. A kare, A kare. Dikkat edeceğiz. İşlem hatası yapmayacağız. Peki ne kaldı elimizde?
Nereden bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya. Selamlar. Furkan Kılıç. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak.
Abilere selam, çatışmaya devam. Abilere selam.
Go.